Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi Burcu'nda gerçekleşen bir dolunayımız vardı. Bu dolunayla alakalı birer açılım yapmak istiyorum. Burç burç gideceğiz. Şimdi sırada İkizler Burcu var. İkizler Burcu için bir açılım yapmak istiyorum. 3 kart klasik tarot destemden, 3 kart Klimt tarot destemden, bir kart da melek destemden seçeceğim. Hemen karıştırayım İkizler Burcu adına. Hemen rezone alıyorum. Ay, bir şey düştü. Güzelce karıştırayım. Şöyle. Üç kart. Ben bu kartları daha önce zaten karıştırıyorum arkadaşlar. Enerjinin dağılması için. Merak etmeyin. Şöyle kartımızı koyalım şuraya. Evet. Çok güzel. <laughs> Israrla aynı şey çıkıyor. Arkadaşlar bir karara varacaksınız. Böyle bir içe dönüş yaşıyorsunuz. Kendinizi dinlemeye ihtiyacınız olduğu bir dönemdesiniz. Doğru kararlar, doğru adımlar atmak için çabalıyorsunuz ve buna da ulaşacaksınız. Gerçekten gayet keyifli, gayet güzel bir sürece girmeye başlıyorsunuz artık. İkinci kartımız aşk kartı. Daha buna ötesine bir şey söylemiyorum. Bir aşk, yani eğer küsseniz barışıyorsunuz. Tekrar yeniden bir beraber olma var burada. Ya da ruh eşinizle karşılaşıyorsunuz. Bir barışma söz konusu, bir birliktelik söz konusu. Bir aşkta artık eğer nişanlıysanız, eğer sevgiliyseniz bir adım ileriye gidebilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Şu an çok güzel görünüyor. Aşk konusunda hiçbir sıkıntı yok dediğim gibi. Her şey yolunda. Sadece kendinizde aldatılmış, ihanete uğramış hissediyor olabilirsiniz şu süreçte. Bazı arkanızdan işler çevrildiğini düşünüyorsunuz. Böyle şeyler de olmuş olabilir. Bu yüzden de Biraz dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Biraz daha gözünüz kulağınız açık olsun diyorum. Ama yani sıkıntılı görünmüyor. Siz öyle olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Para sekizlisi artık bolluk, bereket, bir şeylerin geliştiği güzel bir süreçtesiniz. Maddi anlamda kazançlarınızın yükseldiği bir süreçtesiniz. Kılıç sekizlisi yine burada da çıktı. Kendinizi tutsak, esir, hapsolmuş hissediyorsunuz. Gerçekten de bu üç burçta da çıktı. Dediğim gibi yine karantina döneminde olduğumuz için bununla alakalı bir duygu olabilir. Tamamen kendinizi böyle hapis, kötü bir durumda olabilirsiniz, kötü bir süreçte olabilirsiniz. Böyle hissediyor olabilirsiniz. Arkadaşlar video kesildi, yeniden başlatıyorum. Kılıç sekizlisinde kalmıştık. Kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz. Esaret içerisinde hissediyor olabilirsiniz dedik. Burada kupa kralı çıkmış. Kupa kralı aşkla alakalı olabilir bu. Bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Birinden haber bekliyor olabilirsiniz. O haber aslında sizi seven, sizi arzulayan, sizi düşünen, size aşık biri var ve beklemede şu anda ama birazcık ağır kanlı kendisi. O yüzden de biraz zamana yaymış bu durumu. Biraz bekleme sürecinde ama alacağınız güzel bir haber var. O haberi de alacaksınız, merak etmeyin. Kendinizi tutsak hissediyor olabilirsiniz ve tamamlanacaksınız. Yani belki bu süreçte şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Çünkü burada size gelmek isteyen biri var ve aşk çıkmış burada. Şey demiştim, işte evlenebilirsiniz ya da ne bileyim bir sevgiliniz olabilir eğer sevgiliniz yoksa. Nişanlıysanız evlilik teklifi alabilirsiniz. Evliyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz. Şu süreçte güzel bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim. Kendinizi sakın ihanete uğramış gibi hissetmeyin. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Her şey yolunda aslında. Çünkü kendinizi kötü hissettiğiniz o süreçte yani şu dönemde biraz öyle hissediyor olabilirsiniz ama her şey yolunda gidecek. Biraz zamana ihtiyacınız var. Melek kartlarımızda Su Kraliçesi çıkmış. Demiş ki ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Aynen o söylediğim gibi sezgilerinize güvenin, kendine ve bakış açılı başkalarına özen gösterin. Kendinize ve başkalarına özen gösterin. Yani ilişkiler yeni bir seviyeye ulaşıyor. Dediğim gibi işte evli değilseniz evlenebilirsiniz. Nişanlı değilseniz, sevgiliyseniz nişanlanabilirsiniz. İşte bir sevgiliniz yoksa Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Çocuğunuz olabilir. Her şey yoluna gireceği bir dönemdesiniz. Gayet güzel her şey. Sezgilerinize güvenin. Kendinizi kötü hissetmeyin. Ve biraz daha dış görünüşünüze özen gösterin. Evdeyim, ne gerek var diye düşünmeyin. Kendinize özen gösterin. Her an her şey olabilir. Her yerden her şey çıkabilir arkadaşlar. O yüzden bakımınıza, kendinize özen gösterin. Ne bileyim, saçınızı boyatın, işte makyaj yapın. Kendinize iyi davranın bu süreçte. İkizler Burcu yorumumuz da bu kadardı. Alın kabul edin diyorum. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için.